Bugün tekli survival'da Minecraft oynuyorum. Evet, şu an biraz gelişmişim. Geliştiğim bir dünyadan devam ediyorum. Benim kedi nerede? Tekir. Tekir nerede? Sandal yanımda mı? Yanımda. Tekir. Peşimden dolaşması lazım Tekir'in. Bu arada söyleyeyim, bu bir stok videodur. Bunu direkt atmayacağım. Yani bugün Pet Simulator videosu geldiği gün çekiyorum ben bu videoyu normalde. Fakat bugün atmayı düşünmüyorum. Yarın ya da pazar günü atarım. Of, Tekir yok. Dünyanın haritasından bayağı uzaklaşmışız. Kaç bu arada? Biz burada yaşıyoruz. Çok kasıyor şu an. Bugün konuğumuz yok maalesef. Konuk çok uzaklara gitti. Burada bir örümcek var. Ömürcek. Benim acil bir köy ya da bir koyun bulmam lazım. Köy bulursam yerleşebilirim. Ben köyden yatak almamışım. Bir de spawn'dan. Şurada bir yarık var. Oraya gireceğim. Of, boğulmuşlarım var. Burada demir var. Of, dur koyul. Koyul, koyul. Lanet olası şey senin. Ne vuruyor? Axolotl mu? Adamım ya. Lan adamım dediğim şeyi öldürdü. Şerefsiz. Şerefsiz. Gözümün önünde canilik yaptı. Şerefsiz. Gözümün önünde öldürdü ya lan hayvancağızı. Şerefsiz. Adam, üzgünüm. Seni kurtaramadım.
Bir saniye, bende meşale var mı? Yok. Odun var mı? O da yok. Odun olsa yapardım burada ama. Ha, şurada 2-3 demir var. Inventörde 5 demir var. Aha. Ha. 2 saniye. F3'te. 2 saniye. F3T basamıyorum. 3 4. Elmas bulma taktiği deneyeceğim. Nemo, ne yapacağım seni? Nemo. Ha, odun varmış bende. Ben gideyim şuradan kömür alayım. Şurada var mı? Of, tabi de buraya kadar geleceğiz ya. Şuraya çıkayım da alayım. Bundan sonra bedrock var. Kaçıncı katmandayız? F3, 6. Bana blok lazım.
Sesin korkuttu beni. 1, 2, 3, 4. Umarım orta kazıyorumdur şu an. Lava gitmek istemiyorum çünkü. Şuradan sesler geliyor. İnsan daha lapis. Bak bunu denemeyeceğim. Baba bak korktum burada. Beni korkuttun sen işte. Aşiret misiniz? Tövbe tövbe. Siz ne yaptınız buraya? Abi buraya ne olmuş? Patladı gittiler. Diyecektim. Ben de kalkan yok burada. Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz.